Herkese merhabalar. Ben Zeynep Salman İçli. Daha öncesinde beni farklı bir platformda tanıyan ve gören öğretmen arkadaşlarımız vardır. Ama artık an itibariyle iki bin yirmi dört özellikle K P S S sınavı için İndeks Akademi'de var olan çalışmalarıma devam edeceğim. Ne diyoruz? Önemli olan kurmuş olduğumuz bağdır diyoruz. Platformlar sadece yapmış olduğumuz çalışmaları ve kurmuş olduğumuz gönül bağının hizmetini size ne yapmaktadır? Sunmaktadır. Yine her zaman olduğu gibi sizlerle birlikte beş soru olan program geliştirme dersini benimle birlikte göreceksiniz. Peki program geliştirme dersi nedir? İçeriği nedir? İçeriğinde hangi konular yer almakta ve kaç soru gelmektedir? Gelin öncelikle bir analizimizi yapalım. Program geliştirme ortalama olarak beş soruyla karşımıza çıkmaktadır. Eğitim bilimlerinin en zor dersi olarak adlandırılır ama çıkmış yılın sınav sorularını incelediğimizde aslında seksen soru olan eğitim bilimleri içerisinde en net, en açık, en yalın olacak şekilde bilgilerle Ö S Y M karşınıza ne yapmakta? Çıkmakta. Dolayısıyla bilenin yaptığı, bilmeyenin ise yapamadığı canlar sorularla karşı karşıya kalmaktayız. Program geliştirme dersinde tek sıkıntımız öğrenirken zorlanmaktır. Neden? Çünkü dil ağır ve akademik olduğu için özellikle öğrenirken, soru çözerken günlük yaşamla bazı konuların bağlantısının olmamasından ötürü algılamakta ne yapıyoruz? Sıkıntı yaşıyoruz. Dolayısıyla dersimi anlatırken günlük yaşamla ilişki kuracak şekilde örneklerle ve var olan soyut konuları somutlaştıracak örneklerle dersimizi ne yapacağız? İşleyeceğiz. Ama şunu söyleyebilirim ki program geliştirme arkadaşlar dersi bilenin yapacağı ama bilenin yapamayacağı arkadaşlar tarzda sorularla karşınıza çıkacaktır. Bu nedenden ötürü çevrenizdeki insanların bakın program geliştirme dersine dair yapmış olduğu ifadelerle lütfen bu derse ön yargıyla bakmayın. Peki program geliştirme dersinin kapsamında neler yer almakta? Program geliştirmede toplamda beş sorumuz bulunmakta. Ve bu beş sorunun içerisine baktığımızda birinci ünitemiz eğitimle ilgili temel kavramlar olacak. Ortalama olarak birinci ünitemizle ilgili bir soruyla karşı karşıya ne yapıyoruz? Kalıyoruz. İkinci ünitemiz programın kuramsal temelleri olacak. Kesinlikle ve kesinlikle her sene sorunun gelmiş olduğu yerler arasındadır ve bir sorumuz kesinlikle gelecektir.
Açılımlarını şu anda yapmayacağım. Sonra ders anlattıkça açılımların içerisine gireceğiz. Program geliştirme sürecinin planlanması dediğimiz bu kısımda ihtiyaç belirlemeden bahsedeceğiz. İhtiyaç belirlemeden bir sıfır ya da arkadaşlar bir soru. Programın tasarlanması diyoruz. Buradan da sıfır ya da bir soru diyoruz. Ancak son yıllarda bakın baktığımızda Ö S Y M her ikisinden de bir ya da iki soruyla karşımıza muhakkak çıkmakta. Eskiden ihtiyaç belirlemeden soran Ö S Y M tasarlama sormazdı. Tasarlamayı soran Ö S Y M ihtiyaç belirlemeyi sormazdı. Ama son iki yıla baktığımızda Ö S Y M ikisinden de karşımıza ne getirmekte? Soru arkadaşlar getirmekte. Devam ediyorum. Programın hazırlanması, denenmesi ve değerlendirmesi diyoruz. Buradan arkadaşlar soru beklemiyoruz. Daha önceki yıllarda, çok eski yıllarda programın değerlendirilmesi ve iki kez hazırlanması ile ilgili soruyla arkadaşlar, çok özür, denenmesiyle ilgili sorularla karşı karşıya kaldık. Ama bu sene buradan soru arkadaşlar ben beklemiyorum. Ama yine bu konulara yer verecek miyiz? Tabii ki vereceğiz. İşimizi ne yapmayacağız? Riske atmayacağız. Hedef ve içerik. Fevkaladenin fevkinde önemli olan iki tane konudan bahsediyorum. Bakın bu konular Ö Y T'de işimize yarar. Bu konular ölçme dersinde işimize yarayacak. Bu konular Ö A B T'lerde, Ö A B T'ye girecek olan öğretmen arkadaşlarım. Bu iki konu aynı zamanda Ö A B T'lerde ne yapacak? İşimize yarayacak. Dolayısıyla buradan bir ya da iki sorumuz kesinlikle gelecektir. Ama sadece soru gelecek gözüyle bakmayın. Öğretim yöntem teknikleri dersini, ölçme dersini ve Ö A B T derslerini ne yapmamızı sağlayacaktır? Anlamamızı kolaylaştırma noktasında bize arkadaşlar destek sağlayacaktır. Şimdi ders içeriğimiz bu şekilde. Dersi işleyeceğim sıra bu şekilde. Her ünitenin sonrasında sizlere soru çözümü yapacağım. Ve bu şekilde program geliştirme dersinin her bir ünitesinde soru nasıl çözülür, Ö S Y M tarzı sorular nasıl gelmiş ve aynı zamanda soru analizi nasıl yapılır sizlere bu noktada soru çözümleriyle soru çözümü öğreteceğim. Bunun yanı sıra her üniteyi anlatırken o üniteyle ilgili çıkmış sınav sorularını da birlikte arkadaşlar çözerek analizler yapacağız. Mümkün olduğunca dersi somutlaştıracağım. Bakın şunu unutmayın. Program geliştirme dersi sarmal tasarım dediğimiz tekrarlar yoluyla anlatılması gereken bir derstir. Dolayısıyla ezber yaptığınız takdirde, anahtar kavramlara dayalı olarak çalışmalar yaptığınız takdirde program geliştirme dersini sürekli tekrarlamak zorunda kalırsınız. Yani süreç içerisindeki iş yükünüzü arttırmış olursunuz. Ben de diyorum ki bakın, ilk başta öğrenirken minnacık bir zorluk yaşarsın.
Ama sonuna geldiğinde şunu görürsün, çok fazla artık tekrar yapmadan program geliştirmenin tamamıyla mantık olarak bakın oturduğunu görürsün. Ben program geliştirme dersini size ezber anlatmayacağım. Tamamıyla mantığı kurgulatacak. Bir ikinci üniteye geçtiğimde bir önceki üniteyi de hatırlatacak şekilde, sarmal tasarıma yer verecek şekilde program geliştirme dersini benimle birlikte göreceksiniz. O zaman hazır mısınız? Gelin arkadaşlar, hazırsanız ilk ünitemiz olan ve uzun soluklu bir yol olan eğitimle ilgili temel kavramlarla arkadaşlar başlayalım. Ne diyoruz? Yolunuz açık olsun diyoruz. Şimdiden arkadaşlar sizlere bol başarı diliyorum. Hadi ilk videomuzla arkadaşlar, ilk dersimizle başlayalım. Eğitimle ilgili temel kavramlar diyelim. Kendinize iyi bakın.